Herkese merhaba. Bir önceki videoda Raspberry Pi'nin kutu açılışını izlemiştik. Videodan da görebileceğiniz üzere kutudan çıkan aslında Raspberry Pi'nin sadece kendisi. Bir de ufak bir açıklama metninden başka hiçbir doküman yok. Yani Raspberry Pi aldığınız zaman sadece aslında çalıştırabileceğiniz bir şey almıyorsunuz. Bu yüzden farklı ekipmanlara da ihtiyacınız olacak. Ben bunları tedarik ettim çeşitli internet sitelerinden. Buradaki satın almama kadar olan süreçte biraz araştırma yaptım. Bu araştırmalar başkaları için de faydalı olabilir diye video açıp YouTube kanalıma koymak istedim. Gerçekten faydalı olursa beğenmeyi unutmayın tabi. Bir sonraki ve daha sonraki videolardan da haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Gelelim konuya. Bu Raspberry Pi'nin bu video çekildiği tarihteki son modeli olan Raspberry Pi 3 Model B Plus. Üzerinde 2017 yılında üretildiği yazıyor. Şöyle bir genel bakacak olursak buradaki girişlere falan. Şurada görebileceğiniz gibi 4 tane USB girişi, bir tane Ethernet girişi var. Bu tarafta bir anten girişi, bir HDMI girişi ve burada da bir güç için USB adaptör girişi var. Arkasında hafıza kartı girişi var. 32 GB'a kadar hafıza kartı, 32 GB'a değil daha fazla da koyabilirsiniz tabii ki ama benim aldığım 32 GB bir hafıza kartı aldım. Şöyle Toshiba'nın şu şekilde adaptörü var. Bunu alırken dikkat edeceğiniz bir husus var. O da Class 10 olması USB şeyin hafıza kartının. Çünkü hızlı bir veri aktarımı istiyor Raspberry Pi. O yüzden de Class 10'dan aşağı olmaması gerekiyor. Şimdi bu videoda ne yapacağımıza gelecek olursak, dediğim gibi Raspberry Pi'yi aldığınız zaman aslında sadece şu mikro denetleyiciyi almış oluyorsunuz. Aslında bir bilgisayar ama işte bunun adaptörü var, ekranı var, klavye mouse kullanabilmeniz gerekiyor tabii ki. Onları tedarik etmeniz lazım. İşte gördüğünüz gibi bir hard disk yok ama hafıza kartı var. Bununla ilgili konfigürasyon işlemleri var. Yani ben yaptığım şeyleri adım adım koyacağım başkalarının da faydalanabilmesi için dediğim gibi. Bu 3,5 inçlik bir ekran.
Bunu alibaba.com'dan sipariş ettim. Yani şeye koyacağım, videonun açıklamalar kısmını koyacağım linkini. Gayet çabuk geldi. 15 gün gibi bir sürede geldi. Fiyatı değişkenlik gösterebilir diye şimdi buradan söylemenin de çok bir anlamı yok. 32 TL gibi bir rakama aldım aslında yanlış hatırlamıyorsam. Ama linke tıkladığınızda açıklamalar kısmından daha detaylı ve güncel bilgilere ulaşabileceksiniz zaten. Burada gördüğünüz gibi bir girişi var. Raspberry Pi'nin de burada 40 pinlik bir çıkışı var. Bu kalemle beraber geliyor ekran. Ve aslında temelde mevzu bunu şuraya şu şekilde monte ediyorsunuz. Aslında kullanımı çok basit. Sonra birkaç tane kod yazılım işlemi var. Onları yaptıktan sonra dilediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Şu kalemle göstereyim. Bu gördüklerimiz de tabi bilgisayarlarda bir problem de makineyi soğutmak her zaman için. Sadece Raspberry Pi için geçerli değil. Bu bir de ufak bir cihaz olduğu için bunda fan falan gibi bir durumu yok. Zaten çıplak geliyor. Buradaki arkadaşlar şunların üstüne yapıştırılarak sıcaklığını alıyor işlemcinin ve biraz daha soğutmaya yarıyor diyebilirim. Çok büyük bir etki gösterecek mi? Zannetmiyorum aslında. Ama faydalı olacaktır yine de. 2 TL gibi bir rakama satılıyor zaten internette. Zaten ufak tefek hobi olsun, uğraşalım diye yaptığımız işler. Biraz da tecrübe olsun diye aldım. Takacağım. Yani ama ileride ihtiyaç olursa çeşitli fanları falan var. İhtiyaca göre onlarla devam edebiliriz. Bu arada ben bu Raspberry Pi'yi evde kendimce uğraştığım bir topraksız tarım projem var. Ona bir otomasyon yaparım diye aldım. Evde ufak tefek uğraşıyoruz işte. Hobi gibi ama gelişmesi güzel olacak tabii. Bir otomasyon sistemi bağlayıp besini ona göre ayarlamak, suyun akışını, ışığın verilişini gibi çok işe yarayacağını düşündüğüm bir proje olacak. Zaman içerisinde videolardan da takip edersiniz. İnşallah güzel bir proje olmuş olacak. Neyse. Bir de şöyle çok ekrana sığmaz diye buraya koymadım. Şöyle bir kap aldım. Bunu da nereden aldık? Yine Alibaba'dan aldım bunu da. Yok, Alibaba'dan almadım bunu. N11.com'dan aldım. Uygun bir fiyata aldım. Aslında ikisi birlikte satılıyordu ama biraz acemilik oldu. Orada Alibaba'da bu ekrana bakmak için girdiğinizde bunun bir de kaplı seçeneği var. Onu alırsanız daha uyguna geliyor aslında. Ben sadece ekranı aldım. Sonra N11'den de zar zor bulup bunun siparişini verdim. Öyle tedarik etmiş olduk. Bunun da montajını yapacağız.